O kadar da düşmezsin ya. Şu yaptığımı görse bence oturur ağlarlardı. Haydi gibi oldum. Selam gençler ve kendini hala genç hissedenler, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Uzun zamandır makyaj videosu çekmediğimi fark ettim. Dedim ki bugün neden bir makyaj videosu çekmeyeyim. Ben yurt dışında çok gördüğüm, Türkiye'de yapan var mı şu an rastlamadım. One Dip Makeup Challenge yapacağım. Yani Türkçesi bir daldırma gibi bir şey. Yani her şeye bir kere dokunma hakkın var ya da tek bir pompa tarzı. Zaten bunu yaparken anlayacaksınız. Konuştum mu, konuşamadım mı, anlattım mı, anlatamadım mı? Şu an onun da farkında değilim. Neyse, zaten yapmaya başlayınca anlayacaksınız. O zaman ilk adımla başlayalım. İlk önce tabii ki de fondötenle başlayacağım. Fondötenden tek fıs alacağım. Benim fondötenimde de zaten çok az kaldı. Ne kadar gelecek hiçbir fikrim yok. Hayır. Bu kadar geldi. Şaka mı? Damla damla ve çok az akıyor. Yani bu benim hayatta yüzüme yetmez. Hayatta yetmez ama yapacağız. Mecbur, yapacak başka bir şeyim yok. O zaman başlıyorum. Hatta ben şöyle hepsini alıyorum. Çok saçma ve değişik oldu. Şöyle yüzümün her yerine olduğunca getirmeye çalışıyorum ve başlıyorum. İyi de bu benim hiçbir yerime yetmedi. Ama bu haksızlık ya. Zaten çok az kalmıştı. O kadar da düşmezsin yani, anladın mı? Bu benim hiçbir yerimi kapatmaya yetmedi zaten. Şimdi umudum kapatıcıdan. Kapatıcıyla tek tek noktalar halinde yapmayı deneyeceğim. Yine bana böyle açık gelen concealer'ımı alıyorum. Bence bu zaten yeterince fazla yeteceğini umuyorum. Şöyle artık rastgele <laughs> her yerime sürüyorum. Bronzer'la bence bu beyazlığı kapatacağıma inanıyorum. Şu an makyaj yapan profesyonel insanlar beni görse, şu yaptığımı görse bence oturur ağlarlardı. Böyle bir teknik asla yok. Bunu yapan var mıdır bilmiyorum ama bu ne? Ama sonuçta kapatıcı değil mi bu da? İstediğim yerime sürerim. Belki tüm yüzümü kapatmak <laughs> istiyorum. Herkesin tercihine kimse karışamaz. Bence yeter ya, oldu.
Evet, bir tık beyaz oldum. Ama bu kapatılmayacak gibi mi? Yo, bence kapatılır. Evet, şimdi sıra geldi fara. Farı da şöyle şu renk yapmayı planlıyorum. Şu an alabildiğim kadar alacağım. Tamam. Bu da acaba bir tık fazla mı oldu? O zaman sürmeye başlıyorum. Önce birazını sol gözüme, birazını sağ gözüme. Gerçi fazla derken az mı acaba bu da? Sonuçta yapacak bir şey yok. Tek bir dokunuş dedik. Bu far da şu an bayağı tozutlu <laughs> ve buralarım falan da hep far oldu. Garip bir şekilde. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Evet, şimdi sıra geldi rimele. Rimeli de yine tek bir daldırış yapıyorum. Şöyle içinde karıştırayım ben ve çıkardım. Hatta şu ucunu da temizleyeyim. Bence bu rimel iki gözüme yetecek. Yani sonuçta bakıyorum fazla. Evet, normalden iki kat falan sürüyorum. Yani bence şu an için yeterli.
Şimdi yine birazını sağ gözüme sürüyorum. Hepsini bitirmeden sol gözüme sürüyorum birazını da. Ve şimdi tekrar sağ, tekrar sol.
Yani zaten bir kere de rimel sürerken burnuma bulaşmasa gerçekten çok şaşıracağım. Şöyle. Ops. Ah, burunun rengi açıldı şu an gerçekten. Alt derimin aşırı kırmızı oluşunun nedenini şu an asla bilmiyorum. Neyse. Şimdi de ucunda çok az kaldı. Onun için alt kirpik diplerimi de yapmak istiyorum. Yani oldu ya. Çok olmadı da diyemeyiz. Ama yakından cildim niye böyle görünüyor benim? Evet, rimel neye geçelim? Kaşa. Aynen, kaş farı sürelim. Şöyle bir kere iyice bastırıyorum. Ve iki kaşıma sırayla azar azar koyarak derecesini arttıracağım. Derecesini arttırmak. Neyse, sırayla azar azar yapacağım. Şöyle ilk sağ kaşımdan başlıyorum. Bu kaş farı hiç yetecek gibi değil.
Yani yine oldu bence ya. Şöyle garip bir şey var. Aynaya bakıyorum çok olmamış gibi. Kameraya bakıyorum belirgin. Ve benim gerçekten buralarıma niye bu kadar aktı bu far? Yani şu an şey de yapamıyorum. Tekrardan üstüne fondöten de süremiyorum. O yüzden böyle mi kalacak? Böyle <laughs> kalacak yani, mecbur böyle kalacak. Kaş farını da sürdüğümüze göre şu an bronzer sürebilirim bence. Bu beyazlığı da bronzerla kıracağımı düşünüyorum açıkçası. Yine şu bronzerdan yapacağım. Ve alabildiğim kadar alacağım şu an yine. Aa, çok tozuyor. Yani şu çıkan tozu görebiliyor musunuz? Ya şu an kameradan görünmüyor. Ama o kadar çok bastırdım ki aşırı toz çıktı. Tık yapıyorum. Çok da aşırı olmasın. O zaman sol tarafımla başlıyorum. Ve bir de sağ tarafıma yapıyorum. Bu sağ tarafıma biraz daha az olduğu için sağ tarafımdan yapacağım. Sonra sol tarafıma yapacağım. Ve biraz alnıma getiriyorum. Biraz çene tarafıma. Biraz kemiklerime. Ve biraz daha karıştırıyorum. Bu belli oldu mu? Hiç belli olmadı. Yani şu an gerçekten çok az belli oluyor. Niye böyle oldu? Aslında o kadar da almıştım. Ama çözemedim. Bir gariplik var <laughs> yani. Kaş farına yetmez dedim. Kaş farı yetti. Buna yeter dedim. Bu yetmedi. Böyle garip bir şey oldu. Burnuma da biraz getireyim. Ve bence tamam. Ama şu an beyazlığım kırıldı mı? Hiç beyazlığım kırılmış gibi de değil ama bu kadar oluyor <laughs> yani bu kadar geldi. Şimdi allık süreceğim. Allıktan aşırı umutluyum. Çünkü allığım gerçekten aşırı renk veriyor. Allığımı alıyorum. Yine bastırıyorum. Evet, yeter. Bu sefer de bu çok oldu. Ya benim elimin ayarı yok ya da ürünlerde bir hata <laughs> var. Onu hiç anlamadım. Şöyle yapıyorum ve azar azar sürmeye başlıyorum.
Çıkan tozu gördünüz mü? <gasps> Bu ne? Acilen dağıtmam gerekiyor. Bu ne gerçekten? Bence fazlalarını buralara sürmemde hiçbir sakınca yok. Bronzer niyetine sonuçta. Ama şu an aynada bakıyorum. Evet, okey. Ama kamerada bakınca tam bir haydi gibi oldum. Hatta şuralarımı falan da süreyim de bu şeyliği falan kapatsın <laughs> artık. Farlarımı falan kapatsın. Adı aklıma gelmedi. Şöyle süreyim. Sonuçta fazla mal göz çıkarmaz. Burnumun üstünü de biraz sürüyorum. Böyle rastgele. Evet, bence tamam. Bir şeyler oldu ama ne olduğunu kestiremiyorum açıkçası. Ama oldu mu? Oldu yani. Yapacak bir şey yok. Malzemeler bu kadar dayanabiliyor. Şimdi sıra highlighter. Highlighter'da sürelim. Bu sefer highlighter'ım fazla mı gelir? Fazla gelebilir. Aynen. Çünkü highlighter'ıma da çok güveniyorum. Highlighter'ım da aşırı parlak. Yine highlighter'ımı bu paletten yapacağım. Hadi üstümdeki rengi uygun şu pembeden alıyorum. Yine bir sürü geldi ve aşırı toz. Evet, görebiliyorsunuzdur bence. Aşırı tozlu. Yapıyorum ve yine sürmeye başlıyorum. Bu ne? Niye benim bugün sürekli söylediğim her şeyin tersi çıkıyor? Şaka mı? Abi normalde bu kadar sürmeye iki yere gerçekten aşırı aşırı parlatıyor. Ama şu an neden böyle oldu? Sanki bu videoyu kendi kendimi yalanlamak için yapıyormuşum gibi. Evet, hiç parlak değil mi? Şuralarda parlaklığı görebiliyorsunuz. Ama normalde bu highlighter'ım daha da parlaklık veriyor. Neyse, artık yapacak bir şey yok. Ama dediğim gibi ben daha fazla parlaklık getireceğini düşünüyordum. Ama olmadı. Bir miktar üzdü beni açıkçası. Şimdi artık sırada bir şey kalmadı yani, ruj kaldı. Şimdi ruj hakkında hiçbir yorum yapmıyorum. Çünkü dediğim gibi ne yorum yapsam onun tersini yaptı bugün. Makyaj malzemelerime çok teşekkür ediyorum. Yani çok teşekkür ediyorum beni <laughs> yalanladıkları için. Yapıcı bir şey yok. Hangisini yapsam?
Şunu yapacağım ya. Bu açık rengi yapacağım. Ve dediğim gibi bunun hakkında asla yorum yapmıyorum. Ve şöyle çıkartıyorum. Şu ucundaki fazlalığı biraz alıyorum. Acaba o son böyle pıt pıt şeyini yapmayacak mıydım? O mu engelledi beni? Bilemiyorum. Olamaz mı? Olabilir. Yine biraz altına süreceğim. Bence bu kadar yeter. Bu rujlar gerçekten aşırı kalıcı ve böyle yaptığınızda böyle yapışkanlık şeylik olmuyor. Yani siz benim ne demek istediğimi anladınız. Ve dudakları dolgun da gösteriyor açıkçası. O yönü de güzel. Evet, makyajım bu kadardı. Zaten tek dokunuş olduğu için çok uğraştıracak bir şey de yoktu makyajımda. Şöyle bakıyorum. Highlighter'ım şu an neredeyse hiç görünmüyor. Çok garip bir şekilde. Az önce yine bir tık da olsa görünüyordu. Dudaklarım evet oldu. Dudaklarıma da kesin yetecek desem yetmezdi. O yüzden hiçbir yorum yapmadım onlar hakkında da. Bu makyajım da biraz değişik <laughs> bir makyaj oldu. Benim için değişik bir tecrübeydi. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.